Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni almış olduğumuz bir mangala oyunundan bahsetmek istiyorum. Ee, biz daha önce plastik, belki videolarımda görüyorsunuzdur. Sık sık ailece bu tür oyunları oynuyoruz. Plastik olanı vardı, böyle kapanıp açılmalı. Ama onda ne yazık ki boncuklarımız kayboluyordu, bu taşlarımız ve plastik olduğu için de çabucak kırılabiliyordu. Birkaç tane aldık, baktım hani bununla baş edemeyeceğiz dedim. Bugün ahşap olanı tercih ettim. E, ilimizde bulunan bir kırtasiyeden. Ama internete de baktım, satışı mevcut. Elif marka yediden yetmiş yediye zeka, mantık ve strateji oyunu diye internetten de alabilirsiniz arkadaşlar, mevcut. Hemen şöyle baktım. Elif İş Eğitim Merkezi denmiş. Gayet güzel, e, uzun süre kullanabileceğimiz, yeter ki şu taşlar kaybolmasın. Taşlar bu şekilde poşetteydi. Şöyle hemen taş kalitesini de göstereyim görmeniz açısından. Hani biz sevdik arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Mangala çocuklarımızın zeka gelişimini olumlu yönde etkilediği için biz ailece sık sık tercih ediyoruz. Hemen taş sayısına bakalım. Kızım ilk aldığımızda dedi ki anne taşlar az gibi geldi gözüme. Hatta e, sağ olsun kırtasiyeci amcamız da dedi ki poşet dedi biraz yırtık gibi düşmüş olabilir taşlar, sıkıntı olursa geri getirin dedi. Orada saymamız mümkün değildi, kalabalıktı çünkü. Biz de tamam dedik. Şöyle dörder tane her yuvacığa girmesi gerekiyor. Evet, baktığımızda dört taşımız da şu şekilde fazlaymış arkadaşlar, eksik yokmuş. Biz çok seviyoruz. Dediğim gibi sizler de internetten online olarak ya da bulunduğunuz bölgede varsa kırtasiyeler, oralardan tercih edebilirsiniz. Artık karar sizin. Ben memnun kaldığımı söyleyebilirim. Biz bu taşları poşet yerine, pardon daha fazla taşlar varmış ya, pardon göremedim. altı adet fazla taş koymuşlar. Vallahi sağ olsunlar yani. üç gerçi altı olmuyor. dört, dört, dört. beş adet fazla taşımız varmış arkadaşlar. Şöyle saydım tam net. Ay, dört adetmiş şu da şuram. dört adet, tamam, ilk söylediğim doğruymuş. dört adet fazladan taşımız var. Ee, ben bunu küçük bir böyle minik dondurma kaplarını falan saklıyor benim kızım. Onlara koyalım taşları dedim, kaybolmaması için. Böylece koyalım. Hani açıp kapama derdimiz de olmayacak. Bu şekilde bu sağ oyuncunun yuvası, bu da sol oyuncunun yuvası olabilir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın şimdilik. Reklam değildir. Kendimiz ücretini vererek aldık. yüz elli lira civarıydı. Hoşça kalın, mutlu kalın.